Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Suriye, Türkiye topraklarımızdan er ya da geç çıkacak. Değerli izleyenler, Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdat başkent Şam'da katıldığı bir konferansta, Türkiye, Suriye topraklarından çekilmenin iki ülke arasındaki ilişkilerin yeniden tesisi için tek yol olduğunu biliyor diye konuştu. Mikdat, A B D'nin de ayrılıkçı terör örgütlerini destekleyerek Suriye'yi yağmaladığını kaydetti. Suriye Devlet Ajansı SANA'da yer alan habere göre Suriye'yi Arap dünyasından izole etme çabalarının işe yaramayacağını belirten Mikdat, Latin Amerika ülkeleriyle de yaptırımlara rağmen daha güçlü ilişkiler kurmayı amaçladıklarını söyledi. Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esed ve Şam yönetimi yetkilileri, Ankara'nın ülkelerindeki askeri varlığının normalleşmenin önündeki tek engel olduğunu söylüyor. Türkiye ise Suriye'nin kuzeyindeki terör yapılanması sebebiyle bölgeden çıkmayacağını belirtiyor. İki ülke arasında arabulucu rolü üstlenen Rusya ise Adana mutabakatına dönülmesini öngörüyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.